Şimdi özellikle Borsa İstanbul tarafında yükseliş hareketinin derinleştiğini 9800'ün üzerine attığımızı ki iki ayın en yüksek seviyesine ulaştığımızı paylaştık ama bankalar tarafını da biraz değerlendirelim ve açmaya çalışalım. %3,5'luk bir artı. Aslında geçtiğimiz hafta Cuma günü Yapı Kredi'deki düşüşlerle bankalar bir miktar baskılanmıştı. 0,16'lık kaybı takip etmiştik. Ama şöyle 5 Kasım tarihinden bu yana bankaları ele aldığımızda %30'luk bir prim. Aslında faiz indirimine karşı en duyarlı olan tarafta hep konuşuyoruz. Sizle de sık sık yayınlarda. Kar marjlarında toparlanma olup net faiz marjları ile iyileşip spreadler genişleyecek mi diye aslında bankalar tarafındaki temel faktörleri de biraz değerlendiriyoruz. Ne dersiniz oradaki son tablo adına?
Tabii yani Kasım ayı itibariyle özellikle önemli bir dönüş kaydettiğimizi borsanın geneli için söylemekte fayda var. Bankacılık gelecek dönemki hikaye bandında hem faiz temasıyla hem de gelecekte olası bir yabancı giriş sağlarsa ilk etapta bankaya gelir psikolojisiyle ve Temmuz'dan bu yana sergilemiş olduğu önemli bir düzeltme eğilimiyle birlikte işin fiyatlama tarafına önemli bir yansıma kaydetti. Bu arada şunu da unutmamak lazım. Yani Temmuz'daki Moody's kararı ardından oluşan zirveler ve bu zirvelerden gerçekleşen düşüşlerde hala hem endeksin kendisi hem de sektörlerin neredeyse çoğu, yani 32 sektörün neredeyse burada 27-28'ini vurgulayabiliriz. Hala Temmuz zirvelerinden uzağız. Yani henüz orayı aşabilmiş, yeni bir yükseliş eğilimini daha da derinleştirecek bir ortamda değiliz. Ama son dönemdeki yabancıların da hisse senetlerinden çıkış yaptığı bir ortamda hisse senedi piyasası için yeni dönem hikayelendirme koşulunda TCMB'nin gelecek dönemki politika faizini ayarlayabileceği bir ortamda tabii ki buna hassas şirket sektörler ön plana çıktı. Bankada bu noktada iyimser bir performans sergilemiş oldu. Gelmiş olduğu fiyatlama davranışı da zaten kabaca 14.700'e yaklaşmış oldu. Orada da 13.850'nin üzerinde hareket akışı devam ediyor. Nitekim 15.000 ve 15.300'lere kadar da banka iyimserliğinin sürebilme ihtimali de ön plandadır diye söyleyebiliriz.
Şimdi özellikle geçtiğimiz haftaya baktığımızda sigortalarda da çok hızlı primler gördük. En fazla değer kazanan sektörlerin başındaydı. Yani %9,8'lik bir artıdan orada bahsetmek mümkün. Kasım ayında borsanın bir aylık performansını sigortalar bir haftada yaptı. Aslında çimentolar sigortacı Sektörü, gayrimenkul yatırım ortaklıkları Kasım'da en güçlü olduğunu konuştuğumuz sektörler. Biraz burayı değerlendirelim. Sektörel bazda neler bekliyoruz?
Aslında yine tarihsel anlamda Temmuz zirvelerinden bu yana yıl genelinde banka, iletişim, sigorta en iyi performansları sağlarken yine düzeltme tarafında sigorta temasının da en fazla düzeltme hareketi gerçekleştiren sektör olduğunu görmüştük. Yine bunun arka planında politika faizi tarafındaki olası değişimlerin habersel anlamda çıktığı zamanlardı Temmuz-Ağustos dönemi. Bu yüzden de buna hassas olan sektörlerde bazı hareketler izledik. İşte bazı sektörler burada çok daha fazla reaksiyon verdi düzeltme tarafında. Tabii bu düzeltmeler olurken, yani olduktan sonra kabaca bir zirveden %50 düşen sigorta endeksinden bahsediyoruz. %25-30 düşen bankadan bahsediyoruz gibi gibi. Bu tarz hareketler olduktan sonra gelecek döneme ilişkin yeni hikayeler bandında yine sektörel farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Tabii burada sigorta birazcık daha bu hikayenin farklı bir alanında yer alıyor. Biz genellikle faiz artışı dönemlerinde sigorta tarafındaki iyimserliği konuşuyoruz. Ama faiz indirimi dönemlerinde o bölüm biraz soru işareti oluşturabiliyordu. Ama sigortanın kendine has özelliği ve sunduğu hizmetler çerçevesinde baktığı için Ve mevcut hayat pahalılığının ve elimizdeki kalemlerin karşılığının da alabilmemiz açısından da sigorta sektörü oldukça önemli. Yani biz örnek vereyim, çok basit bir örnek verecek olsak bir araç sahibi olduğumuz zaman mecburen bunun kaskosunu yaptırmak durumunda kalabiliyoruz. Yani bir ev satın aldığımızda işte özel sağlık, özel konut sigortası DASK yapmak durumunda kalıyoruz. Niye? Oradaki problemlerden mümkün olabildiği minimum hasarlı gidebilmek açısından. Bu da bu şekilde olduğu zaman çok basit bir şekilde hizmet sağlayan bir sektör olması koşuluyla o gelecek dönemki politika değişimi senaryosundaki olumsuzluğu diğer taraftaki taahhütnamelerle birlikte destekleme çabası içerisine giriyor. Bu açıdan da yine her sektörde olduğu gibi sigorta tarafında da önemli güçlü şirketlerin bu tür düzeltmelerden sonra yeni hikaye olarak da iyimser bir performansa sahip olabileceği düşüncesi ön planda. Tabii bu sigorta içerisinde biz de model portföyümüze Türkiye Sigorta'yı eklemiş bulunduk. Son gelen finansallar ve gelecek dönemki beklentiler marjında da iyi bir beklentiye sahibiz sigorta tarafındaki Türkiye Sigorta'da.